Reisler selam, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videoda Python'un indirimini ve kurulumunu göstereceğiz. Hemen tarayıcımızı açıyoruz. Zaten kısa bir video olacak. Kurulumu basit. Ben Opera kullanıyorum. Siz Google Chrome'dan falan da açabilirsiniz. Hemen tarayıcımız açıldı. Hemen arama yerine Python yazıyoruz. Zaten direkt ilk site olaraktan çıkıyor. Şu anda bir reklam falan çıktı mı? Çıkmadı. Eğer Python'u bilmiyorsanız şurada bir dokümantasyon kısmı da var. Burada Python konularını öğreneceğiniz, 3.10'da nasıl bir değişiklikler gelmiş diye bakacağınız tutorial'ın olduğu sayfa da var. Ama biz şimdi bu videoda indirimini yapacağız. Direkt şuradan da gidebilirsiniz download kısmına. Ama hemen şurada biz bir Python'un sitesine gidelim. Yani Python'un ana python.org sitesi bu şekilde gözüküyor. Hemen bu siteye geldiğimizde yine dediğim gibi burada bir dokümantasyon kısmı var. Buradan kendiniz bakabilirsiniz. İşte burada Python hakkında diğer bilgiler var mevcut. Şurada bir download kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Şu aşağıda Mac için ve Linux için veya başka bir işletim sistemi kullanıyorsanız onun için indirme linkleri var. Ama ben şimdi Windows için kuracağım. Burada zaten download kısmında benim Windows kullandığımı anlıyor. O yüzden ben burada Windows, şimdi burada download kısmına bastığımda Windows için indirecek benim için. Hemen bastım. Nereye indireceğim diyor. İndirilenleri indirsin. Bekliyoruz hemen. Zaten çok da bir şey değil. Hemen indiriyor. 26.9 MB. Şu an indirdi. Yani direkt buradan çift tıklayıp da çalıştırabilirsiniz ama gelip şuradan klasörlerden indirilenlere gelip yine buradan da çalıştırabilirsiniz. Şöyle çalıştıralım. Şimdi kurulum ekranı geldi. Buradaki en önemli adım şu en alttaki Add Python 3.10 to Path kutucuğunu işaretliyoruz. Bu bilgisayara Python'un kurulacağı, yani kurulduğu yolu belli etmek için. Yani biz ileride terminalde falan Python kodlarını çalıştıracağımızda oraya Python yazdığımızda Python'ın nerede olduğunu, yani nasıl çalıştırması gerektiğini buradaki yoldan bilecek. Burayı seçtikten sonra şuradaki Install Now'a tıklıyoruz. Yani şu an gayet de güzel şekilde kuruluyor.
Evet, gördüğünüz üzere Python kuruldu. Ben kesin buraları hızlandırmışımdır. Çünkü benim şu an kayıt yaptığım bilgisayar emektar bir laptop. O yüzden bayağı uzun sürdü kurulumu. Yani sizin bilgisayarınız daha iyiyse bu kurulum daha hızlı olacaktır. Benimki yani bayağı yavaş oldu. Bir 5 dakika falan geçti yani. Python'u bile bu kadar geç kurdu. Ama kurdu yani. Şimdi hemen şuradan kapata basıyoruz. Close'a basıyoruz. Şimdi bir CMD ekranına gelelim. Şimdi CMD ekranına geldik. Şurada hemen terminalimizi açtık yani. Şimdi burada hemen şöyle bir yazalım Python'ı. Hemen Python diye yazdığımızda şu an bize Python'ın hangi sürümünü kurduğumuzu direkt söylüyor zaten. Burada şimdi Python terminal ekranı açıldı. Şurada 3 tane şöyle büyüktür işaretinden sonra şurada bir imleç yanıp sönüyor. Burada istediğimiz Python kodlarını da yazabiliriz. Şöyle hatta yazalım mesela bir tane merhaba diye. Hemen bize mesela ekrana çıktı yazma komutunu yazdık Python'da. Hemen alt satırda şurada tırnak içerisinde ne yazıyorsa bize yazdı. Python'ı ilk başta burada çalıştırabiliriz, öğrenebiliriz. Ama daha gelişmiş örnekler için kullanacağımız kod editörleri olacak. Visual Studio gibi, PyCharm gibi veya başka bir sürü daha şey var. Onları kullanacağız. Ama burada da basit bir şeyde kodlamada yapabiliriz. A eşittir mesela 5 diyerekten. Sonra mesela print dersek, şurada A'yı dersek bize mesela yani basit böyle bir kodlamayı burada yapabiliriz. Buradan hatta bu şekilde Python kodlarını çalıştıraraktan Python'ın çalıştığına da emin olduk. Yani kısacası Python'ın kurulumu bu şekildeydi. Şu anda Python çalışıyor. Yani şöyle tekrardan CMD'yi açayım. Yani Python yazdığımızda sizde de şu şekilde bir ekran geliyorsa terminal ekranında şu arama kısmına CMD yazıp böyle tekrar yazalım hatta CMD yazıp açtığınızda şu çıkan terminal ekranına Python yazdığımızda eğer şu şekilde bir ekran geliyorsa Python kurulumu gerçekleştirebilmişizdir demektir. Bundan sonraki videolarda artık Python'la ilgili, yani yine Python'a girmeden önce dediğim şekilde kod editörlerini falan indireceğiz bir. Çünkü Python'ı burada geliştirmeyeceğiz. Yani burada ilk belki giriş dersleri olabilir. Ama yine de asıl Python kodunu o dediğim editörlerde yazacağız. O yüzden bir sonraki video büyük ihtimal o editörün indirilimi ve kurulumu üzerine olacaktır. O yüzden şimdilik bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanala abone olup beğenirsiniz falan güzel olur. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.